Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Kardeşler, Şemail-i Şerif dersinde Resulullah Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ı tanıtırken peygamberlik mührü konusuna geldik. Resulullah Efendimizin mübarek iki kürek kemiği arasında elinizi şöyle attığınızda hemen hemen kolunuzun zorlanmadan ulaşabileceği yerde, daha yukarıya böyle zorlarsanız değil de elinizi şöyle attınız sırtınıza, normal elinizin doğal durduğu, kolunuzun bu kaslarınızın gerilmediği yerde iki kürek kemiğinin arasında Efendimiz'e ait bir nübüvvet mührü, peygamberlik mührü vardı. Bu peygamberlik mührünün Resulullah Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın doğduğundan itibaren mi yoksa daha sonradan mı olduğu çeşitli ihtilaflar var bu konuda. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın şöyle bir anlatımı var. Göğsünün yarılması sırasında biliyorsunuz Cebrail Aleyhisselam onun kalbini ve göğsünü yarıp karla yıkandı. Ve hatta oradan bir ufak siyah bir parçanın çıkarılıp atıldığı, işte şeytanın sendeki nasibi buydu dendiği Resulullah'ın çocukken yaşadığı bir olay var. O sırada diyor beni çevirdiler, yani yüzüstü çevirdiler ve sırtıma bir mühür basıldı. Bunun hissini kalbimde hissettim, onun soğukluğunu, onun duygusunu diyor Resulullah Efendimiz. Muhtemelen bu olaydan sonra da, yani doğuştan değil de bu e, şakkı sadır, yani göğsünün ikiye ayrılıp karla yıkanmasından sonra olduğu da çeşitli rivayetler var. Ama her ne olursa olsun bu mührün bazı sahabeler tarafından keklik yumurtasına büyüklüğü benzetiliyor. Bir keklik yumurtası işte şu kadar bir şey. Bazı sahabeler biraz daha büyük olduğunu söylüyorlar. Kimisi siyah bir ben ve etrafında böyle biraz sihirler gibi vardı diyor. Fakat e, buradan okuduğumuzda kimisi yeşildi diyor, kimisi kırmızıydı diyor. Daha doğrusu bakanlara göre değişen, renk değiştiren, e, büyü, bazen büyüyen, bazen küçülen bir peygamberlik mühründen bahsediyor burada. Zaman zaman değiştiğini söylüyorlar. Ve Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam vefat ettiğinde de sırtından kaybolduğunu söyleyen sahabeler de var nübüvvet mührünün. Ve bu nübüvvet mührünü, peygamberlik mührünü çok merak edenler olmuş. Bunlardan hanım sahabelerden Rümeyse, Rümeysa değil Rümeyse. Rümeyse binti Amr radıyallahu anh şöyle diyor. Ben Resulullah Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın arkasındaydım. İki kürek kemiği arasındaki peygamberlik mührüne o kadar yakındım ki onu öpmek isteseydim öperdim yani. O kadar yakındım yani diyor. O sırada Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam ashab-ı kiramdan Sa'd İbni Muaz'ın Vefatından dolayı, Allah katındaki üstünlüğünden dolayı bunu belirtmek üzere Sa'd'ın vefatıyla arş-ı âlâ titredi dediğini o kadar yakındayken duydum diyor. Tabi Sa'd ibn Muaz Efendimiz Ensar'ın böyle Hazreti Ebu Bekir nasıl muhacirlerin en ileri gelenlerinden, önde gelen adamlarından biri ise Sa'd İbni Muaz da Ensar'ın ileri gelenlerinden. Nasıl ki hicret edenlerin, muhacirlerin başında en böyle kalifiyeli, ileri gelen sahabesi Hazreti Ebu Bekir Efendimiz ise Ensar'dan da Sa'd İbni Muaz'dı. Çok kıymetli bir sahabiydi. Kabilesinin Abdüleşel oğullarından, kabilesinin başkanı olduğu için o Müslüman olduğunda bütün kabilesi Müslüman oldu. Çok kıymetliydi. Tabi burada akıllara şöyle bir şey gelebilir. Yani arş-ı âlâ titreyebilir mi? Sevinir mi? Çünkü arş-ı âlâ sevindi ve titredi diye geçiyor burada. Yani arş canlı mıdır, cansız mıdır? Kur'an-ı Kerim'de bizim cansız saydığımız, zannettiğimiz pek çok şeyin aslında duygusu olduğunu, işte mesela Haşr suresinde Lev enzelnâ diye başlayan Bismillahirrahmanirrahim Lev enzelnâ hazel Kur'âne alâ cebelin lera'aytehu khâşiyan mütesaddiyan min haşyetillah. Allah'ın haşyetinden, Allah korkusundan dağları baş eğmiş, parça parça olmuş görürsün. O teklifleri reddettiklerini, buluta Allah'ın halifelik teklif ettiğini, dağlara taşlara teklif ettiğini ama onların bundan kaçındığını Allah-u Teala söylüyor. Demek ki bunlar aslında canlı varlıklar. Biz onları öyle hareket etmediği için cansız gibi görüyoruz. Arş da böyle olabilir kardeşler. Allah korkusundan yuvarlanıp düşen taşlar vardır diyor Rabbimiz. Yani demek ki bunlar bir Allah korkusunu hissedecek kalp benzeri bir mekanizmaya sahipler ki Allah'ın haşyetinden dolayı ürperiyorlar. Sa'd İbni Muaz Efendimiz'den dolayı da arş-ı âlâ titredi ve gök kapıları açıldı. yetmiş bin melek cenazesinde hazır bulundu deniyor bu sahabiye. Böyle tabi bizim konumuz bu değil ama bir bereket olsun diye de bunu anlatmış olalım. Yine aynı peygamberlik mührünü merak edenlerden birisi de Selmanı Farisi. Selman İbnül İslam. Ben Selman, İslam'ın oğluyum dediği, Arap Yarımadası'nda hiç akrabası bulunmayan, hiç kimsesi bulunmayan Selmanı Farisi de Resulullah'ın mübarek nübüvvet mührünü görenlerden. Hatta Selmanı Farisi'nin şöyle bir hikayesi var. Kendisi İranlı, İsfahan doğumlu. Hicretten kırk kırk üç sene önce doğmuş. Şimdi kardeşler, Selmanı Farisi Hazretleri'nin çok enteresan bir hikayesi var. Hiç kimseye benzemiyor. Hatta dipnotlarda, kitapta Selmanı Farisi'yi araştırırken Selmanı Farisi'nin yaşadığı hayatı seksen yaşına kadar yaşamış. seksen, sekseni bulmadan öldüğü de söyleniyor. Selmanı Farisi'nin yaşadığı hayatı yaşamak için yüz elli iki yüz sene lazım diyorlar. Öyle bir hayat yaşamış yani Selmanı Farisi Hazretleri. İranlı bir mecusinin oğlu. Makam sahibi bir insan bu. Mecusi demek ateşe tapıyorlar bunlar.
Kendilerinin ateşin yarattığını söylüyorlar. Arabistan'dan, Hicaz bölgesinden gelen bir tüccara veriyor ve kendisini oraya götürme karşılığında yolda tabi bunlar kötü tüccarlar olduğu için kendisini köle diye satıyorlar. Başka bir yere. Köle diye satılıyor. Artık Arabistan'a gitme durumu kalmıyor. Sonra o satın alan adam da Medine'nin eski adı olan Yesrib'li bir tüccara satıyor onu. Tamamen tevafuk üzerine. O da onu getiriyor Medine'ye, Yesrib'e. Ondan sonra o da bakıyor ki burada hurma bahçeleri çok. Diyor ki ben peygamber buradan gelecektir muhtemelen burası dedi. O papazın dediği yer burası olabilir diyor. Ve beklemeye başlıyor. Günlerden bir gün iki Yahudi o ağacın hurma toplarken diyor ki iki Yahudi aşağıda konuşurken duydum kendine peygamber diyen biri çıkmış diye onu diyor eleştiriyorlardı. Arkasından konuşuyorlardı Resulullah'ın. Diyor ki neredeyse ağaçtan düşecektim diyor. Hemen indim. Kimmiş bu falan dedim diyor. Beni dövdüler. Sen kimsin ki böyle şeyler soruyorsun, işine bak, çabuk çalış diye. Sonra diyor onun Kuba Mescidi'nin olduğu yere, Medine'de yakındır, yürüyerek gidilebilir. Oraya geldiğini görünce diyor gece hemen yanıma hurma tabağı aldım. Çünkü diyor o papaz bana dedi ki diyor senin o peygamberi tanıman için ben sana üç tane işaret söyleyeceğim. Birincisi o peygamber sadaka yemez. İkincisi hediye kabul eder. Üçüncüsü de işte konumuzla alakalı sırtında diyor nübüvvet mührü böyle bir ben olacak veya nübüvvet mührü olacak. Bu üçü diyor onun peygamber olduğuna dele, delalettir, delildir. Hemen gittim diyor. Gördüm siz çok iyi bir insanmışsınız. Ben size diyor ve arkadaşlarınıza sadaka getirdim dedim diyor. Bu benim sadakamdır. Resulullah diyor ona elini sürmedi. Arkadaşlarına tabağı uzattı. Onlar yediler diyor. Kendi içimden bu bir dedim diyor. Sonra gittim. Ertesi akşam yine geldim. Dedim ki efendim benim bu size hediyemdir. Buyurun dedim diyor. O zaman Resulullah Efendimiz bunu da yiyince bu da iki dedim diyor. Sonra diyor aradan birkaç gün geçti. Ashab-ı kiramdan birilerini defnediyorlardı. O sırada diyor ben de diyor Allah Resulü'nün arkasına geçtim. Böyle diyor bakıyorum hani ne görecek bilmiyor da hani nübüvvet mührü nasıl bir şeyse diyor onu görmek istiyorum. Resulullah bunu anladı. Sırtını açtı diyor. Ben de onu görünce ağ, düştüm diyor yani olduğum yere ağlamaya başladım. Resulullah demiş ki hadi bize hikayeni anlat direkt. O da diyor başından geçenleri anlattı. Resulullah Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam da çok etkilendi bundan. Ee, sonra Müslüman oldu. Sonra ya Resulallah dedi ben yani özgür olmak istiyorum ama benim sahibim bana üç yüz tane fidan dikeceksin ve bunlar bunlara bakacaksın. Bunlar yemiş verecek ki bir hurma on on beş yılda şey veriyor, meyve veriyor. Onlar da verecek. Ondan sonra işte şu kadar da altın karşılığında sen özgürsün dedi diyor. Resulullah Efendimiz üç yüz tane fidan istiyor. Sahabelere kazdırıyor. iki yüz doksan dokuzunu kendi dikiyor. Birini de Hazreti Ömer dikiyor.
Bunların iki yüz doksan dokuzu o sene büyüyüp yemiş veriyor. on beş yılın bir, bir al, Efendimizin mucizesi. Hazreti Ömer bu niye büyümedi diyor. Hazreti Ömer diyor ki ya Resulallah onu ben dikmişim. Geri söküp bir daha dikiyor. O da aynı şekilde o sene veriyor. Sonra bir yerden diyor yumurta büyüklüğünde bir altın geldi. Bu yumurta büyüklüğündeki altını nerede bu İranlı demiş. Hemen buyur ya Resulallah, bunu götür sahibine ver. Artık senin yani altın borcun da bitsin, seni azat etsin. Ya Resulallah diyor yani bu yetmez ki. Hani bu, bu kadar değil yani yaklaşık bir kilo kadar olacak. Bu gelse gelse yüz elli iki yüz gram gelir. Resulullah onu ağzına aldı diyor. Sonra çıkarttı. Götür bunu Allah'ın izniyle tartsın dedi diyor. O bir kilodan fazla gelmiş, üstüne de fazla e, Selmanı Farisi Hazretleri'nin altın kalıyor. Ve e, şeyin e, Selmanı Farisi Hazretleri'nin e, özgür kalma hikayesi böyle. O sahabeler kendi aralarında bir gün Mescid-i Nebevi'de sen kimsin, kimlerdensin, kimin oğlusun böyle konuşurlarken oradan birisi diyor ki sen kimsin? Yani kimlerdensin, soyun, sopun bilmem ne. Selman-ı Farisi'nin de kimsesi yok ya. Orada ama Hazreti Ömer Efendimiz de var. O da çok üzülüyor. Ben Selman diyor. İbnül İslam. Ben Selman'ım, İslam'ın oğluyum diyor. Babası Mecusi ya, bir şey diyemiyor. Hazreti Ömer kalkıyor. Ben Selman İbnül İslam'ın kardeşiyim diyor. Selman'la kardeş oluyorlar. Bir de Resulullah Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam da Selman-ı Farisi'nin hiç kimsesi olmadığı için Selman benim ehli beytimdendir diyor. Onu ehli beytine alıyor. Ailesine alıyor yani. Resulullah'ın hizmetini görürdü. Aynı zamanda meşhur Hendek Savaşı'nda Resulullah Efendimiz sahabesiyle istişare ederken nasıl yapacağız, nasıl karşılayacağız düşmanı falan diye Selman-ı Farisi Hazretleri biz İran'da böyle yapıyorduk, hendekler kazıyorduk diye Resulullah'a fikir beyanında bulunuyor ve o kabul ediliyor. O hendekler onun sayesinde açılıyor. Öyle bir insan, ibadete düşkün, Allah'ın sevdiği kullarından birisi ve onun başından geçen şeylerin de normal bir insanda yüz, iki yüz elli, yüz sene, yüz elli sene yaşaması lazım ki böyle Selman-ı Farisi'nin başından geçen olaylar normal karşılanabilsin bir insanın hayatında diye öyle yoğun bir şekilde yaşamış. Resulullah'ın vefatından sonra da yaşamış. Hatta vali de tayin ediliyor. Mübarek bir insan. Allah şefaatlerine bizleri nail eylesin. O da işte o ve onun gibiler de Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın mübarek nübüvvet mührünü hep görmüşler, müşahede etmişler. Rabbimiz Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın şefaatine, ol ashab-ı kiram-ı güzinin şefaatlerine bizleri nail eylesin inşallah. Allah'a emanet olun.